Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir lamine parke sistre cilası hazırladık ve renk attık. on numara bir işlem oldu. İnşallah sizler de güle güle izlersiniz. Böyle bir işleminiz varsa bize ulaşabilirsiniz. Profesyonel hizmet alabilirsiniz Allah'ın izniyle. Videomuzu seyredin. Ondan sonra kararı siz verin arkadaşlar. Beğenip abone olursanız seviniriz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomuzun baş kısmını da izlediğiniz gibi şimdi süpürgeliklerimizi söktük. İlk kat sistremizi yaptık. Şimdi ikinci kat sistremizi, hatta burayı yaptı Yunus arkadaşımız, Yunus ustamız. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz kaymak gibi çıktı. Kenarları da aldık salonun. Burada bir salonumuz, dörtte odamız var değerli dostlar. Buradaki bu parkelerimiz görmüş olduğunuz gibi e, aframozya. Bunları renge rengine çevireceğiz. Yani böyle siyah koyu renk yapacağız. Buradaki olayımız o. Süpürgelikleri de sonra eski süpürgeliklerine bir değişiklik olmazsa onları da zımpara yapıp boyayıp tekrar yerine güzel gele montajını yapacağız. Birçoğu çünkü açılmıştı. Kimisi havada, kimisi aşağıda. Söktük. Güzel bir profesyonel işlem olsun istedik onun için. Onlar da tertemiz montajını yapacağız inşallah. Böyle bir bilgi de verelim dedik. İnşallah bizleri destekleyip beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Sizler için güzel işler, güzel böyle profesyonel işler yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bunun için de sizin destekleriniz çok önemli değerli arkadaşlarım. Evet, ikinci kat.
Burada da odalarımız. Arkadaşlar buranın şimdi kenarlarını alıyorum. İlk katı bitti. Görmüş olduğunuz gibi büyük o makinamız, sistre makinamız kenarlara girmediği için böyle küçük torbalı tozsuz kenar makinasıyla onları alıyoruz. Şöyle burada da bir değişik kenar makinamız var. O da yine torbalı ve vakumlu. Şöyle. Bu arada bütün burada da boru geçirmişlerdi arkadaşlar. Tesisat borusu. Burayı tekrar yeniledik. Şimdi şu aradaki ince açıklık kısma macun yapacağız. Buranın da böyle kenarlarını alıp sistre işleminden sonra rengini atacağız. Renkten sonra da cilasını atacağız inşallah. Seyre devam. Evet arkadaşlar, kenarlarımızı aldık. Sistre motoruyla sistremiz bitti. Bu kenarlar bitti. İşte petek altı, boru kenarları falan hepsini aldık. Şimdi böyle trio makinamızla en son sıfırlama yapıp ondan sonra boyamızı atacağız. Şimdi bu makinamızı ayarlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi işte vakumlu ve böyle tozlar savrulmuyor. Çok ince toz olduğu için hafif yerde kalıntı var. Onu da sonra süpürgeyle süpüreceğiz. Şöyle sıfır bir görüntü elde edeceğiz inşallah. Bu işlemden sonra temizleyip boyamızı atacağız. Burayı koyu renk, siyah renk yapacağız. Renge rengi.
Evet arkadaşlar, rengimizi yaptık. Özel böyle solvent bir renk yaptık. Kendimiz karışımını yaptık. Böyle Alman malı bir cila var. Marka vermeyelim. Ondan. Şimdi şöyle sürdük. En küçük odadan başladık renge. Neden? Oldu ya, bir beğenmediğimiz olumsuz bir durum oldu. Ona müdahale edebilmek için. Tabii ilk etapta renk biraz alacalı ya da böyle izli falan gözükebilir. Bugün inşallah atacağız, kuruyacak yarın. Gerekirse ikinci kat, yoksa da ilk kat cilasını vurmuş olacağız ama şu an için mükemmel. Afromozyanın rengi rengine dönüşümü. Yunus Usta, sence nasıl? Bir yorum.
On numara çıkıyor inşallah.
Allah'ın izniyle he.
Evet, damarların hanelerin güzelliği,
Vallahi. Bakın şu kenarların önemini size anlatmıştım. Yani mükemmel bir sistre yapmadıktan sonra rengi ne kadar atarsanız atın ya da dünyanın en kaliteli rengi boyası da olsa oralarda iz yapıyor arkadaşlar.
boyasını da atarsanız hiç bir faydası olmaz.
Onun için hatta şurada göstereyim. Bakın çok şükür bir tane şey izi yok yani. Kenar makinesinin izi ya da bitiş izi. Mecburen o makineden diğer makineye iz yapıyor. Çok şükür tertemiz çıktı. Kadar yani. Evet arkadaşlar, şimdi son odamızın rengini atıyoruz. Burada güneş biraz daha arka tarafta kaldığı için renk daha güzel gözüküyor. Şöyle damar sayısı da fazla. Bunu şöyle sizinle paylaşalım istedik. Hatta şurada Yunus Usta'nın bakın kaymak gibi çıktı inşallah. Kuruduğunda daha da güzel olacak. Şöyle. Yani ekranda bu görünenin on kat aşağısı gözüküyor. Yani canlı gözle on kat daha güzelini görmüş oluyorsunuz.
Evet, salonumuz hemen hemen rengimiz bitmek üzere. Şöyle mis gibi renk oldu arkadaşlar. İnşallah yarın kuruduğunda görmüş oluruz. Şöyle oradan ışık yansıdığı için biraz renk alacalı duruyor ama şu ışığın olmadığı yerde size şurada rengi göstereyim. Evet arkadaşlar, dün rengimizi atmıştık. Şimdi sadece renk var burada, yani cila falan yok. Onun için hafif böyle alacalıklar, koyuluklar, açıklıklar gözükebilir. Bir de ekranda her zaman da tekrarlıyorum gerçi. Mesela şu an burası daha koyu. Ekranda gözüktüğünden gerçekte daha koyu. Ama ekranda biraz daha kızıl gözüküyor. Normalde o kadar kızıl değil. Bakın yaklaştırdıkça kızıllaşıyor. Normalde burası daha böyle vengeye yakın yani. Mesela şurası oradan daha açık. Tabi ahşabın doğasından dolayı. Böyle ekranda kızılmış gibi gösteriyor. Neden? Çünkü şey yapıyor. Böyle boyada her zaman için e, video görüntüsü ya da fotoğraf falan tam net çıkmıyor. Biz onun için birebir numune yapıyoruz yerinde ki o sorunu, çünkü ekrandaki görüntüyle buradaki gerçekteki görüntü ya da işte bu ahşapla başka bir ahşabın farkı çok farklı yani. Şu an on numara oldu. Biz istediğimiz sonuca yaklaştık. Şimdi bugün süpürgelikleri zımparasını yapacağım, boyayacağım. Bir de buraya bir kat daha atacağım, böyle hafif renklendireceğim. Ondan sonra boyacılar girip bu duvarları falan bitirecekler. Sonra da biz gelip süpürgeliğimizi, son rotuşlarımızı, son cilamızı atıp çıkacağız inşallah. Bugün yine bu makinamızla dün son zımparasını yapmıştık. Bugün de diskini değiştireceğiz arkadaşlar. Böyle bir diskimiz var. Sünger zımpara kullanacağız. Şöyle yüzeyinin pürtüsünü, fazlalıklarını alacağız. Hem de atacağımız cila renk neyse o iyi yapışacak ki atıyorum yirmi yıl buradaki cila hiç kabuklanmadan dursun yani. Birbirini böyle kabullensin. Bir önceki atılanla bir sonraki atılan hiç zımparasız yaparsak ne olur? Olmaz. Ha, ıslaktır. Zımpara almıyordur. O zaman atarsınız üstünden. Ama böyle kurumuşsa ince de olsa bir zımpara gerekir. Şimdi bu işleme geçeceğiz. Böyle bir ayrıntıyı da paylaşmak istedim. Burada işlem yapmadan önce bakalım nasıl olacak.
Evet güzel insanlar, şimdi Yunus ustamız sünger zımparamızı taktı. Şöyle göstereyim size, bakın. Yine boyanın yüzeyini sıfırlama yapıyoruz. Bütün pürtüleri, olumsuzlukları böyle tıraşlıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi dümdüz bir yüzey elde ediyoruz ve şimdiki atacağımız cila veya renk oraya yapışacak mükemmel bir şekilde. Sonra yıllar sonra kabuklanmayacak bu cila. Böyle on numara bir, yani demek istediğim bizdeki sistem, bu videoyu baştan sona izlerseniz Avrupa'daki, Amerika'daki arkadaşlarımızda ne makine var, ne sistem varsa hepsi de bizde var, mevcut çok şükür. Yani hepsini de birebir uyguluyoruz. Yani fazlası var, eksiği yok, değil mi Yunus Usta?
Aynen öyle. Malzeme her zaman iş için önemlidir.
Evet.
Ustayı çalıştıran her zaman malzemedir.
Biz de zaten böyle çok şükür birinci sınıf hizmet verdiğimiz için, yani premier paket diyelim buna, değil mi Yunus Usta?
Evet.
Yani öyle zaten bizim müşterilerimizde çok şükür fiyat algısı şeyi de yoktur yani çok şükür. Böyle önemli olan on numara bir hizmet vermek. Gerisi zaten gelir. Böyle premier, profesyonel bir işlem istiyorsanız, değil mi Yunus Usta?
Bizi takip edip beğenebilirsiniz.
Aynen, bize ulaşabilirsiniz.
Bize ulaşabilirsiniz.
Ha yok, çok ucuz dandik işler yapmıyoruz. Bizdeki işlem profesyonel olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Seyre devam inşallah. Bitmiş hali güzel olacak Allah nasip ederse. Nasip olursa bitmiş halini tamamlayacağız. Tabii bu boyası falan yapılacak dairenin. En son gelip son bitişi yapacağız. Bu da belki boyacılara bağlı, bir hafta falan sürebilir yani. Şimdi bu kat cilamızı atınca da bir görüntü eklerim. Ondan sonra boyacılardan sonra geleceğiz. Tabii bu süpürgelikleri bugün bu süpürgelikleri tıraşlayacağım. Bunlara da renk atacağım. Çünkü kızıl renkli olduğu için zımparalamadan olmuyor. Öyle işlemi tamamlayacağız inşallah. Şu an ikinci katımıza attık. Çok mükemmel oldu. Islak olduğu için böyle e, kameraya şey yansıyor. Çok değişik yansıyor arkadaşlar. Kuruduğunda inşallah zaten süpürgelikleri yapacağız bu boya bittikten sonra. O görüntüyü de eklemiş olacağız. Ama burada görüntüde sanki açık renkmiş gibi gözüküyor. Halbuki koyu yani. Bu gözükenden bir on tona yakın kadar daha koyu yani. Şimdi işleme devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu da salonumuzun ikinci katı atılmış hali. Şu anda güneş batmak üzere. Onun için böyle ekrana görüntü daha da kötüleşti. Ama yine de dedim şöyle. Nedense böyle ekranda sürekli diyorum ama kırmızı şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yoksa rengarenk yani daha siyah. Süpürgeliklerimizi de boyadık orada balkonda. Şimdi boyacılar boyayı bitirecek. En son gelip süpürgelikleri takıp son cilamızı atıp çıkacağız inşallah. O zaman daha net bir görüntü elde etmiş oluruz diye umuyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Seyre devam. Şimdi eskimiş süpürgeliklerimizi boyadık. Tekrar montajını yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi duvardan falan atmıştı. Hepsi böyle buralarda açıklık vardı. Şu an on numara yapıştırdık. Burada da güzel bir ahşap profilimiz var. Onu da tekrar yerine taktık. Böyle yapıştırarak gidiyoruz. Bu arada rengimiz çok güzel oldu. Şimdi zımpara yapıp tekrar son cilasını atacağız. Yani son cila öncesi işlem bu. Evet, şimdi süpürgelik montajlarımız da bitti. Ne yapıyoruz? Şimdi yine bir sıfırlama zımparası. Şöyle görmüş oldu, görmüş olduğunuz gibi şöyle triyomuza sıfırlama zımpara diski ve sıfırlama zımparası taktık. Yani farklı bir işlem. O önceki trio olandan değişik bir sistem. Şöyle sıfırlıyoruz. Şimdi bundan sonra da temizleyeceğiz çok güzel bir şekilde. Ondan sonra son cilamızı atacağız inşallah. Şöyle ayrıntıyı gösterelim size. Bu son zımpara işleminde böyle toz falan olmuyor. Evet güzel insanlar, bir yandan temizliğimiz devam ederken bir yandan da Yunus Usta cila atmaya başladı. Şöyle size ciladan bir ön görüntü vereyim. Bakın şöyle ayrıntılar, rengi attık ama mesela kenarlarda hiç renk bozuntusu, izi yok yani. Önemli olan işte bunu yakalayabilmek. Çok şükür bu profesyonelliği Yakaladığımız için biz de mutluyuz. Müşterimiz de mutlu. Yunus Emre de mutlu değil mi?
Evet, tabii ki. Her zaman.
Evet, şöyle on numara çok şükür profesyonel bir işlem çıktı. Bakın bu köşeye de sade orası mı düzgün diye şey yapmayın. Şöyle yani renkte bu kenarları kolay kolay e,
İz bırakmıyor.
uyduramazlar değil mi? Yani zordur yani. Çünkü biz de yıllarca renk attığımız için biliyoruz yani böyle mesela buraya bir ay sonra bir usta getirseniz bu parkenin rengini orijinal böyle zanneder yani. Ayırt edemez. Değil mi Yunus?
Fabrika çıkış, fabrika çıkışı.
He, fabrikasyon böyle zanneder yani. Bu ayrıntıyı şöyle dedik, birebir canlı söyleyelim. Sizinle yaşayalım. Şimdi en son cila atıldığında inşallah oradan salon kapısının oradan cilalı halini atacağım ama cila ilk atıldığında şöyle ıslakla şey oluyor ya, burada mat cila kullandık arkadaşlar. Tabi ıslakken parlak duruyor ve şöyle yansımalardan dolayı böyle pütürlü gibi falan gözüküyor. Yani o şeydendir, ıslaklıktandır. Kuruduğu zaman mesela şurası bir de ekrana tabi şey geliyor. Ne kadar olsa böyle farklı yansıyor. Şu an mesela size üç beş ton daha kırmızı yansıyor. Halbuki biraz daha koyu yani. Bu gerçek böyle gözle gördüğünüz zaman tabi biraz da bu çekecek. Daha da koyulaşacak yani. Böyle bu ayrıntıyı da verelim. Şöyle güzel bir he, bir maşallah yazalım, beğenelim ve takip edelim.
Yorumlara bir maşallah yazalım arkadaşlar.
Bizleri desteklerseniz inşallah Avrupa'daki arkadaşlarımızla geçeriz değil mi?
Yani
Allah izin verirse. Tabi yurt içinde rakip tanımıyor mu Yunus Usta?
rakip tanımıyoruz.
<laughs> Çok şükür.
Rakip yok.
Allah'a şükürler olsun. Herkes güzel iş yapıyor arkadaşlar. Kendi çapınca. Biz kimseye bir şey demiyoruz yani, öyle derken yanlış anlaşılmasın. Çok şükür biz kendi işimizi yapıyoruz değil mi? Başkası da bizi ilgilendirmez.
Parkenin rengi güzel oldukça mutlu oluyorum gerçekten.
He, aynen.
Çok mükemmel, kusursuz bir renk çıkarttık.
Yo, on numara bir renk çıktı.
Elimize,
Arkadaşlar bir de yani böyle dalgasız, lekesiz,
elimize kolumuza sağlık.
yani amasız ve fakatsız diye bir söz var ya, öyle bir şey oldu yani çok şükür renk. Çünkü renk atmak zordur yani, bu işi bilenler mesela bu işi hakkıyla bilen bir insan bu videoyu izlese burada bize kesinlikle he, helal olsun, elinize sağlık der yani arkadaşlar.
Gerçekten güzel bir yorum yapar yani.
Şimdi Yunus Usta burayı açsın, ben de diğer tarafları temizliyorum. En son inşallah bitişini çekelim. Haydi bakalım nasıl olacak inşallah.
Bu arada bu eski süpürgeliklerimizi söktük. Zımparasını, boyasını yaptık. Tekrar taktık arkadaşlar. Çünkü süpürgelikler güzel durumdaydı. Şimdi böyle bir yerin süpürgeliğini, böyle ahşap bir süpürgelik alacak olsanız burada yüz metreden fazla süpürgelik var. O da ne yapıyor? yirmi bin lira para yapıyor yani. Yazık günah. Çöp olacak. Hem milli servet hem boşa israf olmuş olacaktı. Şu an süpürgelikler eski süpürgelikler ama elden geçirdiğimiz için on numara oldu. Yani söktük. Tekrar yaptık. Tertemiz oldu.